Orospu evladı.
Ha Tuna kesiyorum.
Aa, hadi. Ölecek ölecek ölecek.
Vallahi kesiyorum.
Hadi hadi. Ölecek lan.
Sen de mi?
Hadi.
Ben de. R4.
Parçalara.
Al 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 al.
Tamam onlarsa ben ikileyim çıkacağım. Çıktım.
Öldü bir tanesi.
Öldü biri. Oğlum ben öldüm.
Hadi oğlum. Hadi sık onunla. Sık sık. Orospu evladı nerede? Bir anasını.
Sakin ol oğlum, <laughs> dur sakin ol.
Bundan anasını sikiyorum.
Tuttum tuttum tuttum, kes kanka.
Elinle kes, elinle kes.
El el el. El vur orospu çocuğuna, siktir git. Tek.
Bitti mi?
Ben artık orospunun oldu.
Al kilodu kilodu. Aldın mı?
Bende bende. Siktir git enayi orospu evladı.
Gözyaşım kurak, bak bu son durak, indim yürüyorum. Harcayıp attın sen bizi sattın, İnanamıyorum seni benden başkası kesmez asla. Bir ben etmez kim istersen çarp çıkar topla. Pişmanlar oynayacaksın sonra. Bir merasimle döneceksin o gün ana yurda. Yanıyor yanıyorum, sayıyor sövüyorum. Gitmeyen hesabım var, almaya geliyorum. Yanıyor yanıyorum, bir ihtimal biliyorum. O da ölmek senin için değer mi hiç sanmıyorum. Yanıyor yanıyorum, sayıyor sövüyorum. Gitmeyen hesabım var, almaya geliyorum. Yanıyor yanıyorum, bir ihtimal biliyorum. O da ölmek senin için değer mi hiç sanmıyorum. Değer mi hiç sanmıyorum. Değer mi hiç sanmıyorum.
Kötü bir çocuk olmak istedim. Çizdim kaşı, gömdüm hisleri. Ama dayanamadım, oldum histeri. Ve de şimdi daha fazla isterim. Korkmadım kimseden, yolumu çizdim hep. Yolların sonu ise hep dikenli tel. Yalnız doğdum ben, yalnız da öleceğim. İstemiyorum hiçbir kızdan gram değer. Kadınlar şeytan bak, hepsi zorba. Benim için bir melek vardı uzakta. 14 Şubat'ı sikeyim oldum hasta. Ettiniz beni siz, istemem aşkta. İstemiyorum artık kimseden bir şey. Aseksüelim oğlum, bana ne sevgiden. Ağladım bir kız için harbi eskiden. Ağlattım bir o kadar, değer mi yeniden? Denemeye gerek yok, anladım. Romeo ve Juliet oyundan ibaret. 3 yılı bunun için harcadım. Artık hiçbir kıza edemem hiç de idare. 14 Şubat mı lan? Hepsi saçma. Geziyorum artık duygusuz mizaçla. Aşk hayatım yok. Gemide kaptan oldum, sürüyorum Mecnun gibi yasta.
Gözlerim buhulu ve de kurudu yaşlar. Bu yüzden gülemiyorum lanet ilaçlar. Olmadan gözüme bir damla uyku girmiyor inanma. Demek için burada değilim, hayatım standart. Tekrar iki yabancıyız anılarla birlikte. Şimdi ise koşmuyorum lanet olsun peşine. Sokayım Romeo Juliet'e ben işime. Bakıyorum bulaşmam bir daha aşk işine. Ne? Ziya bu sen değilsin. Çok seferce duydum onu son günlerde, iyi mi? Zırvaladım birkaç bokta lanet olsun değildi. Anlattım birkaçını, anladılar onlar iyidir. Açtım gözü artık yok ki taviz. Leyla ile Mecnun'u biz onlardan daha iyiyiz. Bu seferki fazla lakin anlamaktan aciz. Ben artık yapmam onun için bir iyilik abi. Şimdi ise anladım mı gerçeği? Ben merceğimden daha net görüyorum artık her şeyi. Hatırlatır bir şeyleri daha iyi. Gözlerim kapanıyor sanki.
Doğru bilgi yok. Ha, ben Sokrates ya. Ha. Ey. Ey. Özlemişim mikrofonu. Bu belli abisi. Her yerde bir ciddiyet var sanki Kurtlar Vadisi. Volta geçer taşşanı modern çağın şairi ve indim buradan aşağıda yeraltının varisi. Şimdi sakinim, sormayın hiç neredeyim. İstemiyorum kimseyi de inzivada bir deli. Sorma hakimim, suçsuzum ben sahiyim. Kinleniyorum ciddiyim, bu hiç dert değil. Doğru bilgi yok, ben Sokrates ya. Elektriği buldum sanki adım Nikola Tesla. Evet ders veriyorum, sen sesi kes la. X'imizlere işte varsa kafamız hep ayıkta. Ama müzik sayesinde dostum bitmiyoruz. Maske ve mum takılan tipleri sevmiyoruz. Şiir yazarsam olurum o an Ömer Hayyam. Heykel yapsanız beton yetmeyen yer taşyam. Takılıyorum yaşam, koymaz bana paşam. O yüzden de diyorum ki yat aşağı. Sen bir sakin ol ve yat aşağı. İstemem artık ben Natasha.
Ya. Hayır gerek yok moruk hiç Natasha'ya. Çünkü buldum yeni stil, çok huysuz biraz dingil. Yapar adam sertici, biçim değişik sanki civciv gibi derim ben cik cik ama siktir. Ben kontrolden çıktım ve de sıkıldım. Her ortamda hor görüldük ve de bundan bıktık. X'imizle yani şimdi. Neyse bastır, X'imizle yani şimdi. Haydi bastır.
Yeniden bu defter önü gözlerim görür eminim istediklerimi almadan gitmem hiç gülüm. Elimde değildi ve kaldı oğlum benim üç günüm. Biri doğum geriye kalır ölüm neden hep hüzün ha. Pişman ettiler de yoluna et devam çünkü Big Papi X'imiz alacak intikam. Dilime yakışan bu kelimeleri sarf ediyorum inatla. Anca bozuk plak gibi sen bunu sayıkla. X'imiz elden ele TikTok onda bol. Harbi bok gibi rapi harbi bok gibi o bok. Amcık kere fazlası kuyruk acın al götüne sok. Amına koduklarım linçle bir daha kız ön üzere 10. Biz gelince sarsılır civarda ambiyans. Kelime yapma kapat ağzını seni küçük adam. Yani icraatı sıfır yapamaz bir bok falan. Benim takım istikbal gel otur istiyorsan. Güldürdü şakalarım beni. Ciddi kalamıyor içimdeki harbi tam deli. Şehirler arasıyım 16 32. Isparta'nın gülüyüm Sparta'nın hayaleti. Gezinirim caddelerde kıpkırmızı gözle. Şehirler küçük fikirler değil konu işte. Partiden sonra takılacağım sen ne az bir bekle. Alo ortak sen onu bir şekil paketle.